Oyunculuk düşünenler için zaten gerçekten bu para için ya da şan, ün, şöhret için yapılacak bir meslek asla değil. Sağlam bir psikolojiye de <laughs> sahip olmanız gerekiyor ve biraz döve döve öğretiyorlar size bunu açıkçası. Ama sevdikten sonra o kadar keyifli ki yapmak istiyorsanız gerçekten zaten hakkını da veriyorsanız o iş bitmiştir. Kamera arkasında olacaklar için de söyleyeceğim, emekçiye hak ettiği gibi davranın. Yoksa bir popüler oyuncunun sizleri ezmesine izin vermeyin demeliyim. Çünkü en nefret ettiğim şeylerden biri bu gerçekten. Hani yani hayat kurtarmıyoruz, işimizi yapıyoruz biz de. Bizim de mesleğimiz bu. Herkes işini yapsın. Yani aynen. Emeğin karşılığını verelim. Birbirimize güzel, güler yüzlü olalım. İnsan olalım yani. Onun dışında hepimiz bir işin ucundan tutuyoruz zaten. Bu bir ekip işi. Her yerde olduğu gibi. Tek başımıza yapmıyoruz bunu. Oyuncular da öyle. Ekranda biz çıkıyoruz diye bu başarı sadece o oyuncuya ait bir şey olmuyor. Gerçekten bu bir ekip işi. Bizim hep röportajlarda söyleriz ya, aile gibi olduk, aile gibi olduk. Bir yerden sonra gerçekten öyle oluyorsun. Çünkü hep aynı insanları görüyorsun. Onlarla dertleşiyorsun, onlarla gülüyorsun.
Sonra da bir anda yıkılan aileler var.
Bazen ya aynen 3 bölüm sonra bitiyor, olmuyor falan.
İşte set bitiyor, aile <laughs> boşanıyorsun.
Birbirine trip atıyorsun, bazen kavga da ediyorsun ama o şey önemlidir ya, biz kavga ederiz ama deriz ki yorulmuş bugün ya da bugün ters gününde, gider özür dilersin vesaire vesaire. Aynen yani birbirini anlamak ve emeğe değer vermek en büyük şey bu bence. Ondan sonra her şeyi herkes her istediği mesleği başarıyla yerine getirebilir bence.